Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, iş yerinizin bereketini açmak için, insanlarınızın iş yerine daha fazla gelmesini sağlamak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemle ilgili bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her türlü bu konuda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere farklı bir işlem anlatacağım. Komşularınız aranızda büyük husumetler, sorunlar varsa evinizi satmaya gerek kalmadan ya da taşımaya gerek kalmadan bu sorunları halledebileceğimiz bir işlem anlatacağım. Bu işlemle aranızdaki bütün husumeti çözüp komşularınızla hiçbir sorun kalmadan normal yaşantınıza devam edebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.